Değerli arkadaşlar merhabalar. Selamünaleyküm. Allah'ın rahmeti, bereketi, hidayeti üzerimize ve bütün Müslümanların üzerine olsun. Kısasun Nebiyyin kitabından temel giriş seviyesinde Arapça metinler okumaya devam ediyoruz. En son Hz. İbrahim kıssasının 8. alt başlığında yani Rabbiyallahu isimli alt başlıkta kalmıştık değerli arkadaşlar. 7. alt başlıkta Hz. İbrahim Rabbini arıyordu. Rabbinin kim olduğunu arıyordu. 8. alt başlıkta artık Rabbinin kim olduğunu bulduğunu, anladığını, fark ettiğini görüyoruz. Hemen Bismillah deyip başlayalım. Arkadaşlar alt başlığımız Rabbi Allah'ı yani Rabbim Allah'tır. Hemen metnimize geçiyoruz. Ve Arafe İbrahim. İbrahim aleyhisselam Arafe yani bildi. Bakınız arkadaşlar, Türkçemizdeki arif kelimesinin kökeni Arapçadaki arafe fiildir. Arafe bilmek anlamına gelir. Elbette buradaki bilmek bir şeyin hakikatini kavramak anlamındaki bilmektir arkadaşlar. Ve arafe İbrahimu ennallâhe rabbuhu. İbrahim aleyhisselam şunu bildi, şunu anladı, şunun hakikatine vardı ki ennallâhe muhakkak Allah Teala Rabbuhu onun Rabbidir. Buradaki hü zamiri elbette Hz. İbrahim Aleyhisselam'ı kastediyor arkadaşlar. لِأَنَّ اللّٰهَ çünkü Allah Teala hayyun la yemut, haydır, sonsuz hayat sahibidir. La yemut, o asla ölmez. Ve ennallâhe bâkin ve muhakkak Allah Teala bakidir, sonsuza kadar var olacaktır. La yagîbü, o asla kaybolmaz, o asla kaybolmayacaktır. Ve ennallâhe kaviyyun la yaglibuhu şey'un ve muhakkak Allah Teala kavidir, sonsuz güç ve kudret sahibidir. La yaglibuhu şey'un, hiçbir şey onu yenemez, hiçbir şey ona galip gelemez. Buradaki hü zamirinin elbette Allah Teala'yı kastettiğini anlıyoruz arkadaşlar. Ve Arafe İbrahim'u ve İbrahim Aleyhisselam şunu da bildi, şunun da hakikatine vardı. Ennallâhe Rabbül kevkebi. Muhakkak Allah Teala yıldızın da Rabbidir. Bakınız burada iki kelime arasında bir isim tamlaması söz konusu. Türkçedeki isim ve sıfat tamlamalarının yerini Arapçada izafet tamlaması alır arkadaşlar.
Rabbül kevkebi dediğimizde burada ikinci kelimenin son harekesinin kesra ile harekelendiğini, birincinin de ennenin haberi olması itibariyle ötre ile yani damme ile harekelendiğini görüyoruz. Dolayısıyla muhakkak Allah Teala yıldızın da Rabbidir. Ve ennallâhe, muhakkak Allah Teala Rabbül kameri, gökteki ayın da Rabbidir. Yine burada da bir izafet tamlaması söz konusu. Bunu da ikinci kelimenin son harekesinin kesra olmasından rahatlıkla görebilirsiniz arkadaşlar. Ve ennallâhe rabbüş şemsi, ve Allah Teala güneşin de Rabbidir. Ve ennallâhe rabbül âlemîn, ve muhakkak Allah Teala alemlerin Rabbidir. Zaten burayı Fatiha suresinden biliyorsunuz arkadaşlar. Ve hedallahu. Burada heda bir fiildir ve hidayet vermek, doğru yolu göstermek anlamına gelir. Dolayısıyla ve hedallahu İbrahim'e, yani Allah Teala Hazreti İbrahim'e doğruyu gösterdi, doğru yolu gösterdi, onu doğru yola iletti. Ve cealehu nebiyyen ve halilen, ve onu nebi ve dost kıldı, halil kıldı. Buradaki hü zamiri elbette Hazreti İbrahim'e gitmektedir arkadaşlar. Cealehu, Allah Teala onu şöyle kıldı. Nasıl kıldı? Nebi ve halil kıldı. Ve emerallahu İbrahim'e, ve Allah Teala İbrahim Aleyhisselam'a emretti, emir verdi. Nasıl emir vermiş? En yed'uve kavmehu, kavmini davet etmesine emir verdi. Yani Allah Teala Hazreti İbrahim'e kavmini davet etmesine, doğruya davet etmesine yönelik emir verdi. Ve yine tabii ki buraya bağlanıyor. Ve emerallahu yemna'hum min ibadetil asnami. Ve Allah Teala yine şöyle emir verdi. Ve yemna'hum, onları yani kavmini engellemesini, nasıl engellemesini, neyden engellemesini? Ve yemna'hum min ibadetil asnami, putlara ibadetten kavmini engellemesini ve kavmini doğru yola davet etmesini emretti. Burada da dikkat etmemiz gereken şey elbette minden sonra gelen iki ismin son harekesinin kesra ile harekelenmiş olmasıdır arkadaşlar. Min bir cer harfidir. Yani kendisinden sonra gelen isimlerin son harekesini kesra ile harekeletir arkadaşlar.
Bu şekilde bu kısa alt başlığımızı, 8. alt başlığı hızlı bir şekilde bitirmiş olduk. Anlaşılmayan herhangi bir nokta yahut yorum ve eleştirilerinizi lütfen yorumlar kısmında belirtiniz. Bu kanalda temel seviye Arapça metin okumaları yapıyoruz. Sizlerden ricam videoları faydalı buluyorsanız videoları beğenmeniz ve faydasına dokunabileceğiniz insanlara paylaşmanızdır. Allah Teala hepinizden razı olsun. Hayırlı günler dilerim.